Yine nereye gidiyoruz gezmeye mi? Amanın da, amanın da. Buyurun hanımefendi, önden çıkınız efendim. Ay, ay efendim Ankara buz gibi. Gerçekten. Aa. <clears throat> Ay görüyor musunuz efendim? Kar yağsa belki biraz hava yumuşayacak gibime geliyor değil mi kız Aurora? Ay Stüdyo Plant hoş geldin canım benim. Ay Aurora'nın güzelliği ne olacak efendim? Maşallah dillere destan. Ah. Kimin saçına yolduğuna değdi mi? Sen ne diyorsun? Kime diyorsun sen? Ha? Kime diyorsun evladım? Nikülüras hoş geldin canım. Oh. Ha. Ay evet evet. O şarkı. Saçlarına yolduğuna değdi mi Aruşka? Lay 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 lay. Güzel kızım dur. Dur annem dur. Ha. Kız sana bir şey söyleyeceğim Aurora. Geçenlerde o dümbük tek dış vardı ya. Ha. Hoş geldin Denizciğim. Kız bana bak Aurora şey yaptı ya hani ne derler. Beraber çıktık da o seni tutuyordu ya. Seni nasıl şeyle karşılaştırdı o minnoşla? Yakına getirdi küründen değil mi? Mahsus yaptı değil mi kızım? Ha. Ah. Efendim. Aruşka'yla Ankara sokaklarındayız efendim. He kurban. Eda Vito merhabalar efendim. Ay. Kız bana bak Aurora maşallah çok güzel oldu kıyafetin kız. Aa, e gündür topunu aldı sana kız oradan havlu, kolye. E başka ne almıştı? Ay bilmiyorum. Bir şeyler almış değil mi kız sana? Herhalde ki. Merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ay, aynen Neşe ablası Aruşka'nın güzelliği ne olacak dillere destan. Yani. Merhabalar canım. Kız bana bak. Gole bacı mısın nesin? Ee, Besta... Yürü kızım. Oğlum bulunsa o iki tane tasma olur önümde. Ha. Yani. Ay efendim. Dünkü Dünkü iyi yayına katılmamışsın. Kız katıldım da ondan sonra o gacı geldi bana modelik yaptı da ona cevap mı vereceğim?
Uğraşamam. Aa, gacı geldi bana madilik yaptı. Yürü. Yürü de yavrum yürü, aslanım yürü. E ben biliyorum hayatım, ben biliyorum. Ha. Dur bir dakika Aruşka. Demirciler demir döver ocakta. Avrupa'da olsa diyor, Aurora yapışarlıktıramazsın diyor. Ha. Herhalde ki kız. Aa. Ne yapacağım, çıkıverdim, cevap bile vermedim. Yani dur kızım. Dur. Ha. Ay getir götür mü acaba, bu neydi? Kız gözlerim görmüyor. Getir götür mü bu? Öyle bir şey herhalde değil mi? Ne yapıyor? Nereye gidiyor?
Gideceğim inşallah.
Nereye?
Eve gideceğim.
Ha, ne iş yapıyor?
Muhasebeciyim burada.
Aa, ne kadar güzel. Sen de güzelsin kız, Tatarlara benziyorsun maşallah.
Tamam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım. Yürü kızım yürü. Ha. Kız yürüsene Aurora. Aurora da Aro... Ay Eren de efendim Adana'ya gidiyor, burayı bırakıyormuş. Üzüldüm ya. Gerçekten. Ay Nisa hoş geldin. Ay Nisa'yı gördün de mi öyle oldun kız? Aa ne gördü bu? Ne var orada, ne gördü? E, kedi de yok. Kız tamamen bir şey yok ki. Ha Nisa'yı gördün. Ha şöyle yakından gelin de efendim kendimi çekeyim bari. Ha. Ne yapıyor Nisa? Nisa dün Madili'ye uğramışsın. Ne yapıyorsun e, Dursun abi? Merhabalar yenge ha. Ne yapıyorsun, iyi misin? Görüşürüz abicim. Görüşürüz yenge. Ay. Ay efendim. Geç şöyle geç. Geç kız, Allah sana ne diyeyim, bu havada beni getirttirdin Eren. Bir personel almıyorsun yanına çırak. Ne olacak efendim Eren'in e, fenomen yaptım. Ay Şükran abla hoş geldin. E, ekmek var mı? Aa. Ay görüyor musun? Mina da kapalı. E dedim belki Eren'de vardır ama yokmuş efendim. O zaman altı tane e, şey e, sarmam bitti, var mı? Ya şey ne kadar L'de? Kız dur. Şu fındıkları şey yapayım. E, o gün şey oldu. Çekmiyor burayı. Filizler var ya. Onlar ılıkmıyor. Ha?
otuz üç.
Ay inanmıyorum. Oo.
E ne yapacağım? Mecbur alacağım. Yarın da Gündür geldiğinde artık o al. Kız bir sus, kimi gördün orada? Kimi gördün? Dur bak Berinay teyzen de gelmiş. Dur.
Bir tane Marlboro ver abi, kısa Marlboro.
Marlboro ne kadar acaba öğrenebilir miyim beyefendi?
otuz yedi bin.
Aa, ne kadar gelmiş tam?
Hiç bilmiyorum ne kadar geldi abi. dört.
Aa, şeye de mi? Bu benim alacağım L D'ye de mi o kadar gelmiş?
Ne yaptı?
Hmm. Ay görüyorsunuz değil mi efendim? Aa, şu kızımın güzeli. Kız sana da loli, loli, joli, jelibon alayım. Tamam Aurora, orada kimi gördün? Kimse yok kızım orada. Aa, olmaz yavrum, olmaz. Ay görüyor musunuz efendim? Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim. Evet, Nesli. Ay bir tane de Nesli alayım da bari.
Görüşürüz hadi işte.
Olur kız olur. Afiyet olsun beyefendi.
Kolay gelsin, hadi görüşürüz.
Teşekkürler.
Babamın yanında ben açamadım kapıyı.
Aa, bu taraftan açıyorsun, geri çekiyorsunuz efendim.
Hadi görüşürüz. Çarptı herhalde.
Çok mersi. Kız gel buraya, gel buraya. Ha. Altı. İki de sigara. Ha? He, ne kadar yapıyor? Mecbur yani çünkü sarma alamadım vallahi. Fındık fıstık alın solistim. Kız nerede, deber mi var Nisa? Allah aşkına. Olsa da alsam yani. Hani gönderiyordum kız bana, bak bunu ben sana alacağım tamam mı? Nisa. Yok bunu sana almıyorum Nisa, vazgeçtim dur. Sana şundan alacağım. Hani şey var. Aa, ay Nisa'ya. Nisa. Topi top alıyorum sana Nisa. Tamam mı? Al. Al ablandan sana lollipop. E güzel. Yakışır Nisa'ya. Değil mi kız? Aurora. Ha. Dur kızım. Ha zaten şey kapalıymış kapı. Dur. Şöyle bırakayım bari. Ha. Ay efendim. Mavi blue. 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 Kırmızı olmasın mınco tarafı. Yoksa sevmiyorum. Ona göre çak deber çocuğum. Ay son deberim görüyor musunuz efendim? Aa dur. Hanımefendi girmeyin de kaçar yoksa yani gider yani. Orada kedi var ya, bir saniye efendim.
yüz kırk altı. Okumadı.
Kız tamam dur kız. Aa gacıma diye ondan dolayı herhalde öyle yaptı. Ha. Ha seversin. Tamam bir tane de bundan alıyorum o zaman tamam mı Eren?
Onu da içine koyalım. Nestle. Belki bakarsın Nestle de bana reklam verir. Nestle. Çerez. Çerez. Aa bebek. Bebek hoş geldin. Hanımefendi ben çıkıyorum da. Ama ben size söyledim yani değil mi? Bak şimdi benim kızım kaçsa hanımefendi.
Kaçmaz. O kadar açık değil.
Öyle mi efendim? Tamam. Eren'cim koydun değil mi istediklerimi? Tamam. İyi akşamlar hanımefendi.
İyi akşamlar size de.
Çok asabi çünkü benim kızım hayatım ondan dolayı. Aa, gacı küründen şey yapıyor, açıyor şeyi de naşlasın diye Aurora. Aurora naşlar mı? Sadece şöyle naşlar Aurora. Ee, minnoş gördüğü zaman. Yani. Evet efendim, kimleri görüyorum burada? Bakayım şöyle. Aa. Ay Yıldız abla gelmiş. Hoş geldin ablacığım. Kız yürü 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 yürüyorum. Dikenlerin üstünde yaralıyam. Üstünde yaralıyam. Üstünde. Yarın herkes takipte kalsın, tamam mı? Akşama büyük bir sürprizim, konuğum olacak efendim. Böyle şeyde değil yani, burada değil. Yan yana olacağız. Ona göre ben size bildireceğim efendim. Yarın akşama doğru Allah izin verirse. Tamam mı efendim? Balıklar, salatalar yapılsın. Ondan sonra güzel meyveler alınsın. Günnur lali, lalesiyle davullar çalınsın. Vur vur inlesin, davulu da gelin dinlesin. Hep bana yuva gülmesin, nazar değmesin. Hoppa hoppa kız, oynasana Aruşka, Ankaralıyız, Ankara bebesiyiz, oyna. Gel buraya gel, gel kızım. Ay efendim görüyorsunuz değil mi? Yani. Ay. Ay efendim. Şimdi bak e, gelirken soğuk oluyor, inerken ne oluyor efendim? E biraz böyle. E spor iyi oluyor. Aurora da kilo almıyor efendim. E ben de almıyorum. Yani Sibel abla sen nasıl zayıflıyorsun diye, diyenlere öneriyorum efendim. Siz de Eren gibi birini bulun. Ondan sonra çıkın efendim. <laughs> Aa Aurora karşıdan Tarika geliyor kız. Ha, sola duruyor. Ay ay efendim. Gönderiyorum, kargo yapıyorum Nisa sana topi topu. Ay topi top demişim. <laughs> Loli topu. <laughs> Ha yarın e, bebek.
Kız benim onunla işim olur mu Allah aşkına? Ben özellikle sustum çıktım kız. Öyleleriyle benim işim olur mu Allah aşkına? Evet, bugün saat on birde yine Kara Çocuğun Ferdi'nin yayını var. E, baş köşede olacağım da e, artık birini alırsa yani e, gene çıkarım vallahi, onu da söyleyeyim. Bilemem artık. Biri derken yani farklı konu, konuklar alabilir ama buradan duyurulur efendim. Ay. Ay. Saat on birde çayınızı, kahvenizi, çekirdeğinizi hazırlayın. Aa. Ay. Şu madi araba bile dünya para olmuş biliyor musunuz efendim? Ya. Dur kız, ara ara şuradan bir yorum yazmışlar. Bir okuyorum. Ha. Ha şimdi şey Nisa'ya lölütüfü aldım. Göndereceğim. Kargoya vereceğim. Burada kargo var mı? Kargo.
Yok.
E, yakınlarda yok mu? İstanbul'da benim İstanbul'da benim arkadaşım var Nisa.
Şurada P T T var.
Ona lolitop aldım. Onu kargolayıp <laughs> aha, kargolayıp götür. <laughs> Çık abla madem ama. Ha e, yok hayatım, on birde zaten e, ayarladık. Ferdi açıyor. E tabi ben de e, konuğum. E bakalım kimler gelecek efendim. Ha. Ah ben yarın, yarın efendim ağır top geliyor bana. Bursa'nın, Hollanda'nın kralı, kraliyet ailesi geliyor. Gel yürü Aurora. Evet. Efendim burada yayınıma, videoma son veriyorum. Az sonra e ben tekrar sizin huzurlarınızda olacağım. on birde de unutmayın efendim. Ferdi'nin yayınında konuk olacağım efendim. Evet. Ne yapıyoruz kızım Aruşka? Hemen şöyle bahçeyle kapatalım değil mi kızım? Ha. Dur kızım. Ha.